Türünün en iyi filmleri. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir haftada sinema tutkunları için yine buradayım. Bu hafta listemde iki bin yılı yapımı Gladyatör adlı film var. Film Roma İmparatorluğu döneminde saygı duyulan bir general olan Maximus Decimus Meridius'un dramatik hikayesini konu alıyor. Başrolde bu unutulmaz karaktere hayat veren RussellCrowe performansıyla en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazanıyor. Maximus, İmparator Marcus Aurelius tarafından tahtın varisi ilan ediliyor. Ancak imparatorun oğlu Commodus yani Joaquin Phoenix babasını öldürüp iktidarı ele geçirince Maximus'un hayatı alt üst oluyor. Ailesi katledilen Maximus köle yapılıyor ve gladyatör olarak arenaya sunuluyor. Ancak onun tek bir amacı var: intikam. İlginç bilgilerde ise film iki bin bir Oscar ödüllerinde beş dalda Oscar kazandı.
My name is Maximus Decimus Meridius, loyal servant to the true Emperor Marcus Aurelius,
En iyi film, en iyi erkek oyuncu, en iyi kostüm, en iyi ses, en iyi görsel efekt.
father to a honorable son, husband to a murdered wife,
Gladyatör sahneleri için Fas çöllerinde ve Malta adasında dev setler kuruldu.
and I will have my vengeance.
Filmdeki Koloseum sahnelerinin bir kısmı gerçek, geri kalanı C G I teknolojisiyle oluşturuldu.
This time.
Oliver Weeks film çekimleri sırasında hayatını kaybettiği için karakteri dijital olarak tamamlandı. Bu da sinema tarihinde ilklerden biri olmuştur. Hans Zimmer'ın bestelediği film müzikleri izleyicilerin hafızasında hala tazedir. Özellikle Now We Are Free adlı parça efsaneleşmiştir.
Or a man
Gladyatör sadece bir savaş filmi değil, onurun, sadakatin ve adaletin zamana meydan okuyan hikayesidir. Maximus'un söylediği gibi, "What we do in life echoes in eternity." Yani hayatta yaptıklarımız sonsuzlukta yankılanır.
Are you not entertained? Are you not entertained?
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.